Arkadaşlar az önce videodan çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir şey söyleyeyim mi? Brawl Stars'ta kaç kupasınız? Yorumlara yazmayı unutmayınız. <laughs> Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de YouTube kanalımın ismi Hamide Vatansever. Arkadaşlar YouTube'dan izleyebilirsiniz isterseniz. Ama like atmayı unutmayın lütfen. Wow. Arkadaşlar bugün gece 3'te ne yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar gece 3'te çektiğim videolarımı normal saatlerde atıyorum. Evet. Arkadaşlar bugün gece 3'te Baldi oynayacağız. Tut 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 tut. Kendime tokat atacağım. Tokat atma. Challenge. İp atlıyorum. Fuy 1. Fuy 2. Fuy 3. Fuy 4. Fuy 5. Arkadaşlar hani playtime var ya, onun Türkçesi ne öğrendim? P, yani P'nin yanında E yok ama sadece P, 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 ya P'nin yanında E yok. I, Ç, Ç'nin yanında da E yok. Yani pıç. Ben oraya i koymadım arkadaşlar, küfür olmasın. Arkadaşlar aslında sabah değil. Bunların hepsi aslında sadece ışık. Arkadaşlar orası da fotoğraf. Tabi inanmıyorsunuz. Çünkü çok açık. Gece 3 değil. Oh, with the phone. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Durun durun. Bakın.
Ben futbol öğrendim. Şaka, futbol biliyordum da ne yapmayı biliyorum? Dünya turu. Arkadaşlar çok zor bir harekettir. Acaba kamera bunu alacak mı? Evet arkadaşlar, göremeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, topu aldım. Arkadaşlar ben böyle. Arkadaşlar yapmayı biliyorum ama kamera alıyor mu bilmiyorum. Yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün korku videosu çekmedim. Çünkü yanımda biri yok. Ben yanımda birisi varken daha çok eğleniyorum korku videosu. Evet arkadaşlar. Ya da dur. Bugün Baldi değil. İşte Baldi oynamayacağım. Sizin yazdığınız bazıları belki Baldi yazar yine. Baldi'yi sevenler kalp atsın. Çünkü ben de Baldi'yi seviyorum. Evet arkadaşlar. Ne yapsak? Ne yapsak? Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. İsterseniz ya da bitirmeyeyim ya. Amaya kadar da olsun. Ya hayır hayır sevmiyorum. Evet arkadaşlar. Hop. Da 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 da. Kılıcım var artık. Kamerayı kasacağım. Arkadaşlar bugün ayın 17'si. Doğum günüme 3 gün kaldı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Doğum günüm 3 gün sonra. Siz de şeyden kutlarsınız. Bugün benim YouTube kanalım Tam 9. yaşına giriyor. Ben de 9 yaşına giriyorum da. Arkadaşlar. Bu çok foto video. Evet arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bence ipçi kızım. Çünkü ipçi kızım. İpçi kız gibi davranıyorum. Hayır, ipçi kız değilim. Tıp tıp pıtı pıtı pıtı. Tıpı tapı pıtı pıtı pıtı. Tıpı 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 tıpı. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bir şey denemek istiyorum. Acaba olur mu? Bir de oluyormuş arkadaş. Bence olmaz. Bir, iki, üç, dört, one, two, three, four, five. İşte bu da. Arkadaşlar evet arkadaşlar, bay bay. Bu video burada biter. Bizimkiler de gider.